Oldu lan? Alo. Alo. Arkadaşlar yayında mıyım şu an? Git. Oğlum.
Reklam geldi acar acarmaz.
<laughs>
N N Kratir bozdu lao.
Şu an
San. Merhaba abi, yeni mi başladın?
internet mi gitti daha yeni ya? Hoş geldiniz yayınıma. Merhabalar hepinize. Nasılsınız? Ben de burada konuşuyorum oğlum. Niye gitti net? Discord'da dedi ya. Ben de oradan şey yaptım.
Selam genç.
Selamlar, hoş geldiniz.
Hadi bakalım, evet Sonic Colors mu oynuyoruz bugün, niye geç açtın yayını bugün, işin mi çıktı?
Evet evet ya.
Edenya bir hello ozidro Edenya bir hello ozidro Edenya bir hello ozidro Edenya bir hello ozidro Edenya bir hello ozidro.
Dışarıdaydım valla. Tamam lo, tamam lo, zecam lo.
Edenya bir davası olma.
Şu bak hala oluyor mu ya? Bu oyuna gerçi patch gelmedi herhalde sonradan.
Bu ne biçim bokum gibi oyun ya? Bot gibi oyun ne la?
Dur dur dur.
Ne ya? Bu ne ya?
Bu ne ya? Oluyor lan herhalde. Aa bak şurası siyah hala bak. Ora niye ise siyah anasını satayım. Orijinal oyunda böyle bir şey yok. Lan bu remaster'ın çıktığı günü dün gibi hatırlıyorum ya. Eylül'de mi ne çıkmıştı bu?
Sonic Frontier Update geldi mi?
Gelmedi de birkaç gün içinde gelecek herhalde ya. Niye gelmiyor abi? Niye gelmiyor? Gelsin artık. Gelsin artık ne olur.
Ben bir alan ake bitirmeye gidiyorum.
Hadi git bakayım. Ben de birazdan kaparım zaten.
Akşam ezanayla açarsınız gelirim veya sesli gelirseniz. Ya iki dakika gittim içeri baktım babam çağırdı, çekmecenin kapağı mı ne takılıyormuş açılmıyormuş, yarım saat ona uğraştık, hadi ocakta yemek var çocuklar bekliyor dedim geldim.
Tamam bakayım. Oğlum gel. Oğlum bir yardım etsene ya. Hemen kaçıp gidiyorsun. Zaten bütün gün bilgisayardasın.
Lan reklam.
Ya şu reklamlara bir çare bir şey yapın. Remedy. Abi ne olur ya, yardım edin ya. Yardım edin. Dur G T A dördü indirmeye koyayım. Ben bakayım da indir, neleri indireyim. Lan yer kalmadı ya. İki şey indirdik, yer kalmadı. Şu Rocket League'i P C'ye mi yüklesem acaba, ne yapsam? otuz gigabayt çok ya. Bana yetmiyor abi.
Evet abi, düşen gayler reklamı çok güzel bir laptop, ince tasarım, gerçek oyun potansiyeli Intel Core.
Ne oldu? Ne oluyor lan?
Arama yaparken altta Trabzonspor yazıyordu.
Vallahi ulan hiç dikkat etmedim. Evet, Sonic Mania yayınımızda başlıyoruz. Hoş geldiniz. Yayınıma hoş geldiniz.
Edenia bir hello oziclo Edenia bir hello oziclo Edenia bir hello oziclo.
Helal helal. Oğlum şey nasıldı Time Attack?
Edenia bir hello oziclo o o o o o o.
Helal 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 helal. beş bininciymişim lan oha. Lan bu herif Xbox'ta da mı var? Ana bu adam Xbox'ta da mı var la? Bu adam Steam'de, benim P S N'de de vardı. Real Sonic Kings. O ne la öyle kız mı? Minecraft for PlayStation. La burada niye çıkıyor? <laughs>
E.
Vay anasını ya. Bak patır putur gidiyorum kardeşim. Ya şuraya düşme işte ya.
Gello gello gello.
Bu yeni Sonic oyunu ne zaman çıkacak, tarih var mı?
Bu senenin sonunda mı ne işte herhalde. Galiba bu senenin inşallah time attack falan vardır onda da ya. Böyle şeyler çok iyi oluyor ya bu time attack'lar. Bayılıyorum bunlara.
altmış dolardı değil mi, biraz fazla.
Evet evet fazla ya, bence de fazla da işte. altmış dolarsa kendilerine güveniyorlar. Demek ki oyun iyi olacak da demektir aynı zamanda ama. Allah kahretsin. İki işte iki ucu değnek.
Bu oyunun telefon sürümünü oynadınız mı, sakın oynamayın. Frontiers'da altmış dolardı yani.
Hangi oyunun? Mania'nın mı? Ama işte biri iki D biri üç D ya.
Evet.
Bunun P C portu aman ne P C'si? Mobil Android şeyi var herhalde. Fanmade bir şey mi vardı? Oğlum Epic Mepik beleş verdiydi.
Act birde bir şey yoktu, Act ikiye geçince bir zortlamalar oluyordu, bir şey oluyordu.
Ya o zaten bitmemiş bir şeydi herhalde, onu bıraktılar.
Orijinal değil mi, Google Play'den indirdim.
Google Play'den mi indirdin? Yok oğlum, öyle bir şey yok. Bu oyun mobile çıkmadı ki. Google Play nedir la o?
Lan nasıl yok, ben neyi inadım? Ama bunun motoru mobile baya uygun değil mi?
Yok oğlum. Sen Sonic biri oynamış olmayasın. Mobile uygun tabii canım. Bunun motoruyla şey aynı zaten. Sonic bir iki üç Remaster var ya mobilde aynı. Ay şu iki zondan artık gına geldi ya. Chemical Plant, Green Hill. Chemical Plant, Green Hill. Chemical Plant, Green Hill. Allah'ın belası bu iki zon. Şöyle bir...
Orijinalinde de mi mobil motoruydu o, yoksa sonradan mı çevirdiler öyle?
Sonradan işte portluyor. Christian Whitehead var ya. Onun motoru bu.
Hedgehog'un olduğunu biliyorum da o değildi diye hatırlıyorum, belki odur.
Sen Sonic bir iki üçü falan oynamışsındır. Gerçi üç yok da bir ikiyi oynamışsındır. Sonic C D'yi oynamışsın.
Hadi be! Oğlum bu arada şeyi gördünüz mü la? F F on altının ana karakter Clive var ya. Neydi Clive'di değil mi lan adı? Onu seslendiren herif iki tane oyun yüzde yüzlemiş PlayStation'da. <laughs> Birisi Sonic Frontiers, birisi R dört Remake. <laughs> Ondan bahsediyor. Adam Sonic Frontiers'a bayıldım diyor. Aa, bunu oynamamış mıyım?
Şekil adammış.
R dört Remake ile Sonic Frontiers'a bayıldım diyor. Neyse canım, hemen diğerlere geç. Oyunları test etmeye yayınımız hoş falan diyormuşum.
Sonic Adventure ikide var mıydı Time Attack falan?
Onda, onda yok ya öyle. Şeyde de yok anasını satayım. Sonic Frontiers'da da online ranking falan yok hiç. Niyeyse. İnsan bir online ranking falan koyar. Bunda bile var la.
Select a file.
Bak. Bir de haftalık maftalık var bak. Bunu da nasıl oynuyorduk? Şöyle mi oynuyorduk?
Select your character. Let's get down!
Buradan girip buradan oynarsan o ranking'e kaydoluyordu herhalde. Bak birinci olayım mı baba? La dur, yanlış yere gidiyor.
Ya bu oyunun ağız animasyonları süper Ş S D F D K D S F.
Tabii canım. Ona ne satam?
M G S bire koyan oyun.
E tabii ya, M G S bir ne anasını satayım. Oyun ama gerçekten döneminde ama teknik açıdan ama döneminde ama teknik açıdan. Hıa!
Sonic sıfır altıda var mı leaderboard?
Yok ya, onda da yok. Ananı satayım. Ya gitti ya. Speedrun şeyi gitti ya. O oyunda zaten o kadar online şeyi yok ki. Ya bunlar işte sonradan Sonic Unleashed'de de yok. Sonic Unleashed'de yok ama millet sanki varmış gibi kasıyor. Ben de aynen o şekilde. Keşke onda olsaydı var ya, ne ağlatırdık millet. Ama Generations'da var.
Harbiden.
Sonic Forces'ta da var bak mesela. Sonic Lost World'de de var.
このいちばんパネルの上でジャンプすれば、にばん、さんばんのパネルまで行けるはずよ。一番いいところでジャンプしないと落ちてしまう
Sega Malmi?
Bu leaderboard baya önemli bir şey, bu tarz oyunlarda ölmesini engelliyor.
から気をつけて。
Evet evet ya. Ben Generations'ın leaderboard'unda saatlerimi harcadım ya. P S üçte, üç yüz altmış aha burada, P C'de. Sırf bir saniye öne geçeyim diye, bir saniye öne geçeyim diye. Dur lan, kaydetmiş olacak mı şimdi? Nasıl lan? Bak haftada bin kişi girmiş.
Zaman bazlı oyunların hepsinde olmalı yani bu tarz bir şey.
Bir de şöyle deneyeyim.
Select let's get down. Select a stage.
Bu ranking, bu da P C'de yok, biliyor musunuz böyle bir şey? Konsollarda var. Gerçi ben Sonic Adventure Adventure birin P S üç versiyonunu oynamadım hiç. Ondan emin değilim de.
Metal Sonic vardı değil mi buna da skin gibi olarak?
Evet evet. İşte o şeyde geliyor. Kodumun kamerası ya. Allah Ekber Allah. Çok a.
Ya bir takılma be. Allah belanı. Yarın hazır mıyız sınava beyler? Tırsma var mı tırsma? Oha anasını. <laughs> Öleceğim bak. Ya bir dur da bir atlayayım.
Ne tırsması ya, sınav benden tırsın.
İşte bu. Mentalitemiz böyle olsun aynen.
Yeah!
Yes.
Yuji Naka'dan öğrendiğim şeyleri uygulayacağım.
It's okay! Select your character.
Aldın mı?
Yani büyük ihtimalle hapise gireceğim sınavdan sonra.
Ya o şeyde çıkmamam mı lazımdı? yedi yüz doksan bin entry. Bak beş yüzüncüyüm.
Optiğin tadını hep merak etmişimdir, bir bakalım bu sene nasıl yapmışlar.
Yiyeceğim mi, ne yapacağız?
Özgür sen okulun ilk günü okula gidip ikinci gün açığa geçtiydin değil mi?
Niye öyle bir şey oldu? Bir an hemen şey mi oldun? Abi hadi görüşürüz.
Ay ne?
Arkadaşın yok muydu la? Arkadaşların bir şey demedi mi? Ne yapıyorsun lo?
Bu nasıl bir sigmalıktır?
Ne yapıyorsun lo falan demedi mi? Geçme ya, sohbet ederiz ya. Demedim. Lan bir ara Sonic maratonu mu yapsak, ne yapsak ya? Böyle baştan sona her oyunu oynayacağım patır putur. Arda arda durmadan. Böyle bir şey yapsak mı ya?
Askere gitmeden yap o zaman. Tabi kızlar peşimden ağladı bizi bırakma diye, şaka şaks benim kimsem yok.
Tamam o zaman şu Billy Hatcher'ı bitireyim, ondan sonra yapalım bunu, tamam mı? Sonic bir, iki, üç, C D, Sonic Adventure bir, Sonic Adventure iki, Sonic Heroes. Ya Shadow'u oynamam ama ya. Shadow the Hedgehog oynamam.
Tek sonu yap.
He onun belki tek son olabilir, evet. Sonic Heroes'dan da tek son yaparız.
kırk beş dakikada bitiyor la bir son.
Tamam şey oynarız. Sonra Sonic, Sonic iki bin altıyı oynarız. Sonic Unleashed'ı oynarız. Sonic Colors, Generations, Lost World, Forces, Frontiers, kapanış.
Gene yedi saatlik bir yayın.
İşte birkaç parçada yaparız. Birkaç yayında. Gerçi maraton dediğinde tek atışta giden bir şey ama benim o kadar şeyim yok ya. Hem o kadar süre müsait olamıyorum.
Bir yayında mı yapacaksın?
Bir yayında işte bir yayında hepsi bitmez yani.
Eve bir bakıyorsun ya bir pazara gidiyorsun, oz bir çekiyorsun, yayın açıyorsun.
Olsun canım. Bam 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 bam.
Resident Sleeper Reis gibi olmalı.
Geberiyormuşum değil mi böyle eee diye. Canlı yayında geberdi. Ama sana sil ya diye. Silme, sil, silme, sil, silme. Sil. Sil.
Frontiers gibi de.
Frontiers'ın nesine gireyim ya? Dur şunları da açayım da şey oluyor.
Bak gene yüzde doksan olmuş, çıldıracağım.
yüzde doksan değil ya, sildim ya. Yoruldum buna ki ya.
O halan mahallesi sildi, yetmişe düştü.
Tabi la. Aa bak The Ballad of Gay Tony. Ya yer yok arkadaşlar. üç yüz altmış gigabayt yerim var ya. Yardım edin. Her ya ben bir terabaytlık bir disk mi alsam, ne yapsam? Bana da bir terabaytlık yetmiyor ki. iki terabayt falan lazım. Her şeyi indiririm iki terabayt olsa. Tüm Yakuza'ları, Kingdom Hearts'ları, Final Fantasy'leri. Of, bir iki terabayt olsa ne kadar la?
Abi kolundaki Sonic yüzüğü mü?
Hele. Bana bir iki terabaytlık hard disk önerin bir bana bakayım. Akakçe'den bakayım mı? iki T B U S B
SanDisk falan al.
üç nokta sıfır hard disk.
Ya da Toshiba.
Bende Samsung var. Fena değil, iyi götürdü beni. Oğlum bir buçuk milyar falan ya.
No name bir şey alma.
Bu ne abi? Ya bir buçuk milyar. Lan altı yüz liraya bir tane var. Bu niye altı yüz lira? Suying taşınabilir H D D sabit sürücü iki terabayt. Bir dakika. Lan yok bu pahalıymış ha. altmış gigabaytı niye seçtin? Eşşoğlu eşek. Toshiba bir buçuk. Ya oğlum bu ne ya? Ya ben yüz elli beş liraya almıştım. Allah belamı versin ya. beş yüz gigabaytlık hard diski yüz elli beş liraya almıştım. Keşke bir tane daha alsaydım. Dur. Benimki neydi? Samsung U S B üç nokta sıfır hard disk. Aha bu vallahi bu. Dur akakçı yok mu? dört yüz lira olmuş beyler. Aha bunu almıştım. O ne la öyle? Tıklanıyor mu? Niye tıklanmıyor? Oğlum bu ne? Oraya virgül mü koyuyor kendi? E ben bu linkteyim şu an. Linke F beş atılmıyor. bir terabaytı kaç para bunun? bir milyar oha. Oğlum niye bu kadar pahalı bunlar ya? Ben de olsa keşke zamanında iki terabaytlık falan alaymışım. Bana bir tane daha lazım şimdi oyunları depolamak için.
Abine karne hediyesi olarak iki T B hard disk iste. Bil bakalım niye pahalı.
İstiyorum. Niye pahalı abi? Ülkemiz çok güzel. Oğlum gördünüz mü? Yuji Naka'nın oyunu. Ama ne Yuji Naka'sı lan? Ne bu salağın adı neydi? Neydi la bu salağın adı ya? Yu Suzuki'nin oyunu P S beşe geliyormuş.
Yosip.
Yok yok, Yu Suzuki'nin oyunu P S beşe geliyormuş. Air Twister.
Ne oyunu?
Space Harrier çakması bir oyun. Var ya, Apple Arcade'de olan bir oyunu vardı ya. Ananı satayım, oyunda Türkçe var lan. Oyunda Türkçe varmış oğlum. Yu Suzuki'nin oyununda.
Vay be. Italiano, portoghese. Portoghese, italiano, della Sacco. Patates, yarım kilo domates. Allah Allah. Neyse. Gidiyorum ben hadi ya. Böyle de oturunca kamerada şey oldu. Ben gidiyorum hadi. Kendinize iyi bakın beyler. Ne yapıyor bizim deliler?
Hadi. N C A otuz bir Edenia bir davası olmaz. N C A otuz bir Edenia bir Hello Ozizlo.
Bir deneye de açarsak gelmek isterseniz gelin, tamam mı bakayım?